Bak adam niye feraset açık? Tam da Allah niye veriyor? Torpil geçmiyor ki Allah. Çalışıyor da. Yani Risale-i Nur'un lahikalarına sadıktı. O zaman ferasetin açılır. Lahikalara sadık olursun. Ekser insanların Risale-i Nur'u dinlememeleri sebebiyle ümidi kırılan bir talebesini ikaz münasebetiyle umuma keyfiyet dersi veren Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, Tarihçi Hayat sayfa 463'ten okuyor. Sen orada bu insanlar ne zaman Risale-i Nur'u dinleyecekler diye ümitsizliğe düşme. Merak etme. Katiyen bil ki Meleği Ala'nın hadsiz sakinleri bugün Risale-i Nur'u alkışlıyorlar. Onun için hiç emniyeti yok. Kıymet keyfiyette değil, kıymet kemiyette değil, sayı çokluğunda değil, keyfiyettedir. Bazen bir halis ve fedakar talebe bine mukabildir diyerek yesini giderir.
Tarihçiye kaç tane bileceğiz?
Tarihçe 463. Bu arada zihninizde şu var. Keyfiyetin çekirdeği kaç tane sıfatı vardı? İhlas, sadakat, tesanüt. Ya biz orada değil miyiz? Ta bu merkezden dosta kadar süreç var. Merak etme, ortalardaki keyfiyet şu. Onu da cümlesini okuyayım da. Bir sayfa geri geldik. Risale-i Nur'un hakiki sahtesi de olacak demek. Sadık şakirtlerinin mabeynlerindeki düstur esası olan iştirak-ı amal-i uhrevi kanunuyla, samimi ve halis tesanüt sırrıyla her bir halis hakiki şakirt bir dil ile değil, belki kardeşleri adedince diller ile ibadet edip istiğfar ederek bin taraftan hücum eden günahlara binler dil ile mukabele eder. Bazı melaikenin 40.000 dil ile zikrettikleri gibi halis, hakiki muttaki bir şakirt dahi 40.000 kardeşinin dilleriyle ibadet eder, necata mustahak olur. İnşallah ehli saadet olur. Risale-i Nur'un dairesine 1, sadakat, 2, hizmet, 3, takva, 4, içtinab-ı kebair, 5, hizmet derecesiyle o ulvi ve külli ubudiyete sahip olur. Hizmeti sağda söylüyor. Sağdaki sayfada söylüyor.
Ondan sonra şurada
İçtinab-ı kebair diyor, takva diyor. Niye ikisini orada? Yani işte takvanın içinde o da yok mu yani? Hepsi yok mu?
İçtinab-ı kebair ayrıdır. Yani takvanın biliyorsun 4 tane zemin var, girmeyeceğiz. O konu şey olur, dağılır. O ulvi ve küllü ubudiyete sahip olur. Elbette bu büyük kazancı kaçırmamak için takvada, ihlasla, sadakatta çalışmak gerektir. İhlas, sadakat, takva, hizmet, içtinab-ı kebair. 5 tane o hakikata ne kadar etrafında bulunursak en merkez bu. İhlas, sadakat, tesanüt. Burada ne eklemiş?
Hizmet.
Hizmet, hizmet, takva.
Samimiyet de geçti orada.
Takva eklemiş. Samimiyet de var.
Kebair, İçtinab-ı kebair.
Takvanın içinde. Şimdi onu da söylemiş oldum.
O zaman onların ne kadar Hasan abi ne kadar dönerse o kadar hakiki mi oluyorsun?
Şimdi ona sokmayın da. O kadar hakiki oluyorsun. O kadar yakın olursan.
Hakiki talebe oluyorsun.
Çünkü hakiki şakirt ne diyor? Şakirt deseydi. Hakiki denmesi için büyük kardeşim diyor. Mesela 6. şuada şöyle geçer. Miraç Ekber'i Muhammedi'de söylenen sözler. Miraç Ekber denmesi için asgar da var. Hakiki şakirt deyince sahtesi de var. Ustada batıla, küfre, zındığa alet eden de var ya. Alet eden de var. Zındıklığa, Kemalizme alet eden yenese var yani şimdi. Ustad yani bu oylamada evet hayır değil bu. Kemalizm kalsın mı kalmasın mı? 80 ihtilalinin, juntanın yaptığı askeriye dayatmasını Avrupa, İsrail, Amerika, İngiltere'nin yaptığı kanunu Kenan Ermeni ne anlar ondan? Delili nedir? Dünya ayakta kardeşim, sen hala kafana. Bir şey değişiyor, dünya farkında. Fakat benim ahmağım farkında değil. Bir şey değişiyor. Türkiye değişsin canım ya, bize ne ya? Türkiye dünya değişecek demektir. Türkiye dünyadır. Kainatın kalbi dünyadır, dünyanın kalbi Türkiye'dir. Arap alemi, İslam dünyası Türkiye'ye bakıyor. Türkiye'de bir şey değişiyor, adamlar kıyameti koparıyor. Hollanda, Almanyalar, her taraf İsrail, İngiltere yanıp yıkılıyor. Hala benim Müslümanım şeyinde, ayakkabının peşinde. Şunun bunun bir arsanın peşinde. Parasını arttırmanın peşinde. Dairesini daha kaliteli nasıl yapar onun peşinde. Müslüman namı altında olan ahmak. Ahmak, ahmak. Ustada bu değişime Kemalizm değişiyor. Hayır söylettiriyor. Ustadın mücadelesi ömrünü Kemalizme kaçırıyor.
Yani kendi pis fikirlerini üstada alet ediyorlar Hasan abi.
Alet ediyor.
Onun ismini kullanıyorlar.
Evet.
En büyük.
İşte hakiki şakirt diyor. Sahtesi de bu işte. Niye söylüyorsun Hasan? Lan net demesem dayanamıyorum.
Net diyeceğim, sana bırakmayacağım artık. Zaten eskiden beri öyle yapıyorum. Daha beraat etti yakında. 15 gün önce beraat etti. Haklı şuura, ihlas ve tesanüdü netice verdiğinden 3 elif 111 olduğu gibi ihlas ve tesanüdü hakiki ile 3 adam 100 adam kadar millete fayda verebilir. Bak 3 adam. Ya şöyle yapalım. Üçünü bir adama verme ya. İhlaslı ol, sadakatli ol, tesanütlü ol. Üçümüz bir araya geldiniz. Bir adam olduk. Harika ama ne diyor bak? 3 adam 300 adam kadar millete fayda verebilir. Tamam ya kardeşim, bütün sıfatları niye adama yüklüyorsunuz? Bir adam da her daim ihlas olamaz ki. İhlası da yanlış anlıyoruz. Bugün 5 dakika ihlaslıydık. Gece 2 dakika ihlaslı olacağız. Öğleyin ihlaslıydık. Topla ya. Hayatında ihlasları topla ya. Her şeyinde, tuvalet adabında, yatağında, her şeyde ihlas olacak. O ehas havasa mahsus. 11. lemada diyor. Ehas havasa mahsus. Peki ne yapacağız biz? Bir niyet, bir kas, bir irade, bir cehd diyor. Orada bu tabirleri kullanıyor. Atmıyorum kafadan. Bir niyet, bir kas, bir irade, bir cehd. İhlasa niyet etse ihlaslı oluyor. Yapamasa da. Yapmasa da. Şimdi 3 adam diyor. 3 adam. Tak tak tak. Tesanüt, sadakat, ihlas. Tamam, üçünüz bir tane. 3 ne kadar adama? 100 adam kadar millete fayda verebilir. Ve 10 adamın hakiki ihlas ve tesanüt ve meşveretin sırrıyla 1000 adam kadar iş gördüklerini çok vukuat-ı tarihi bize haber veriyorlar. İğne misali var. Hutbe-i Şami 62'den okudum. Her bir adam iğneyi tek başına yapmış. Günde 3 tane yapabilmiş. Öyle geçiyor da hatırlarsın. Ama iğne yapanlar bir araya gelmiş. İğne dükkanları, atölyeleri. Sen demiş ısıt. Sen demiri getir. Sen bilmem ne yap. Sen deliğe at. Sen suya şey yap. Herkes bir iş yapmış. Bir iş yapınca meleke olmuş. Herkese akşam pay etmişler. 3 tane iğne beden ne kadar?
300.
300 tane iğne düşmüş. Benim işim bu. Ben hakikaten öyle. Siten olsun, dershane olsun, elektrik parasıymış, şu parasıymış, fıtrı gazmış. Hiç hatırlamıyorum ne kadar verildiğini ben. Dershaneye gelir giden hiçbir şey bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Bilmiyorum inanın. Ha tüm benim bilmemem lazım. Ben ne bileceğim ya? Benim işim. O onu yapacak, o onu yapacak, o da onu getirecek, o esnaf olacak, o ticaret olacak, o komutan olacak, o doktor olacak, o bilmem ne olacak. Ben de vakıf olacağım, o da bilmem ne yapacak ya. Birbirimizden üstünlüğümüz yok kardeşim.
Takvada üstünlüğümüzdür.
Vazifeler ayrı sadece.
Vazifeler ayrı kardeşim. Sen tekstilci miydin derece?
Güvenlik işi.
Güvenlikçi oldun. O bilmem ne olacak? Olacak kardeşim bir tarafta. Orada hizmet yok mu? Bir sürü güvenlikçiler, bir sürü insan geçiyor elinden. Bir masuma denk gelirsin. Bir tanesinin duasını alırsın, bize de gelir. Yol gösterirsin. Yardım edersin. Aa, o zaman bu sıfatlar bir adamda olmaz kardeşim hepsi. Olursa nurun ala nur, o Mehdi olursun. Ha, ondan sonra şimdi burayı da okuyorum, kesiyorum. Uzadığını biliyorum, bir saat gelmiştir. Keyfiyeti esas alan haslar dairesi makamından keymiyete sahip geniş daire makamını istememenin mahsurlarını. Yani böyle bir daireyi tanıdı. Böyle derslere muhatap oldu. Yani geniş daire böyle sulandırılmış, bilmem ne yapılmış böyle şeyleri istemeyin manasında mahsurlarını kendi noktayı nazarını misal olarak beyan eden Bediüzzaman Hazretleri şayan dikkat bir mektubunda diyor ki, nerede diyor? Osmanlıca Teksir Baskı Tılsımlar Mecmuası'nın zeylinde Maidetil Kur'an'ın başındaki mektup. Ne geçiyor? Bunu okumamışsınızdır. Öyle dinleyin. Ha, bu kadar bir yer. Maideti Kur'an okudun mu Şefaattin? Yok. Doktorum okudun mu? Yok. O zaman iyi dinle. Sen okudun mu Maideti Kur'an? Sen okumuşsun. Sen de okumadın. Ha. Sen okudun Mehmet. Vay be.
Yok, kendi yok.
Yok mu?
Sen okudun basına.
Okudum he.
Biz okuduk abi.
Ama paylaşacağız da.
Tamam paylaşalım abi. Ha, okuduysan paylaşalım.
Ha. Çünkü niçin yaptım biliyor musun Sayın? Daha dikkatli dinleyelim diye.
Evet.
Sen saat yapacaksın, ben bunu okuyacağım, beraber okuyacağız şimdi.
Tamam.
Ha. Yani son şey olduğu için üzerimdeki ağırlık kalksın. <laughs> Canım benim. Nurların futuhatını kalben temaşa ederken, Risale-i Nur'un temaşasını kalben temaşa ederken, bazı has kardeşlerimin Nur'un tercümanına verdikleri makam noktasına baktım. Bazı has kardeşlerimizin Nur'un tercümanına verdikleri. Üstad Mehdi bir adam gelecek, tamam abim. Kılıcını alacak, Adetullah ortadan kalkacak ya. Hık diye bir kılıç sallayacak. Bütün kafirler ölecek. Müslümanlar kenarda eğilmişti, o kılıç vurmamıştı. Sonra onlar kafayı kaldıracak, tamam mı? Bir bağıracak, kafirler korkunda kalpleri duyacak. Kalp krizi geçirip ölecekler. Hep Müslüman kalacak. Rahatetullah ne olacak ya? Böyle baktım, bakıyorlar ustada. Ustad diyecek, herkes iman edecek. Allah Allah.
Bazı has kardeşlerimin nurun tercümanına verdikleri makam noktasında baktım futuhata. Olur mu yani? Bazı abiler böyle ustada öyle bir şey bekliyorlar. Siyasi Mehdi ile Mehdi Ali Resulü karıştırmış. O makama nispeten futuhat az olmasında. Bana öyle bir makam verdiler ki futuhat yok. O makama göre yok. O makamın şerefi için bir hırs ile vazife-i ilahiye karışmak gibi şekva geldi. Ya ne Allah'ım, ne çoğaltmadın ya. Hırs ile çoğaltmak, azaltmak Allah'ın işi ya. Allah'ın işine karışmak, hatta karışmak gibi şekva geldi. Niye yapmadın yani? Tövbe yani, şekva ya. Allah'ım niye olmuyor? Niye olmuyor?
Kalbine gelmiş.
Ha, kalbine gelmiş. Bak ben cümlemde belki yanlış olur, metni okuyayım. O makamın şerefi için bir hırs ile vazife-i ilahiye karışmak gibi şekva geldi. Binler derece şükür ve sırf riza ilahi noktasında bazı biçarelerin nurla imanlarını kurtarmak cihetiyle binler hamd, sena ve şükür lazımken, mesela binlerce kişinin içlerinden bir tanesi benim. Benim namazım yoktu. Ben nurları tanımadan önce namazım yoktu. Ne dedi? Nurla imanları kurtarmak cihetiyle binler hamd, sena ve şükür lazımken bir teşekkür ve sıkıntı geldi. Yani bu kalite yetmiyor mu? Sonra mahviyet ve terki enaniyet. Mahviyet ve terki enaniyet. Mahviyet nedir Mehmet'im?
Mahvoldu. Mahvite geldi.
Mahvolmak. Hadi peki. Ortadan kendini kaldır.
Tevazu yani.
Razı.
Peki. Terki enaniyet ve ihlası tam ile aynı vaziyete baktım.
Alçak gönüllü.
Gördüm ki aynı olaya ters bakıyor şimdi. Yani niye olmuyor, tamam mı? Risale'nin bu kadar hizmetleriyle bu fazla olması lazım gelirken yani olmayınca Allah'ın vazifesine karışmak gibi şekva geldi. Sonra binlerce kişi hamdü şükürler olsun ki diyor, imanlarını Risale-i Nur'la kurtardı. Bu noktadan yani mahfiyet ve terk-i enaniyet ve ihlası tamla baktım bir daha. Niye çoğalmadılarından değil, üç tane. Mahfiyet, terk-i enaniyet, ihlası tam noktasında bakıyor, bakayım ne çıkacak.
Gördüm ki diyor o zaman. Birincisinde pek adam yoktu ortada. O futuhatta binler hamd ve sena ve teşekkür ve manevi sürur ve sevinç ruhuma geldi. Ben o haldeyken anladım ki makamat-ı maneviye dahi mesleğimize mevzu bahis olmamalı. Eğer bazı has kardeşlerimin hakkımdan 100 derece ziyade bana verdikleri hisse ve makam hakikat olsa, yani ustadı Mehdi kabul ettiği için, peki Mehdi, ben Mehdi'yim veya benim dememle olmuyor. Eseri var. Yani bu kadar insanlar hidayete girecekti. Yok öyle bir şey. O zaman ustad hakkında şüphe ediliyordu. O zaman ustad rahat şekva oldu işte ustadda. Yani şüphe ediliyor hizmetten. Abiler hizmetten şüphe edince o zaman baktım ki diyor binler hamd ve sena olsun ki bu kadar kişinin imanını kurtarması noktasında mahfiyet, terk enaniyet ve tam ihlasla baktığım zaman insanların imanlarını kurtarması noktasında makamat-ı manevi dahi mesleğimizde mevzu bahis olmamalı. Eğer bazı has kardeşlerimin hakkında niye çoğalmadı diye 100 derece ziyade bana verdikleri hisse ve makam hakikat olsa ve hakkım da olsa mezkür hakikat için bırakmaya, meslek-i nuriyedeki ihlası tamme bırakmaya mecbur eder. Öyle bile olsa yani ben vesile oldum, ben yaptım demeyi zaten dememek gerekiyordu. Demek ki ustada diyor ki kısacası şöyle baktığın zaman çoğalması çok insanlar hidayete girmesi lazım. Ama yudilli bi kesira ve yehdi bi kesira. Ama bir de böyle baktım yüzlerce binlerce kişinin imanı kurtarması noktasına bakınca aman bunlar nasıl bakabiliyorsun? Bak, bakmaya muvaffak oldu. Mahviyet, terk-i enaniyet ve tam ihlasla bakınca aynı şeye üzülürken aynı şeye seviniyor. Aynı yer. Çünkü kalite esastır. Kalite. Geniş tarif faaliyetleri zaten onu okudum. Ötekisi onun talebesi yapacak. Mehdi ustadın talebesidir. Ustad onun ustadıdır. Vahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.